Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Şu anda sabah saat yedi. Nehre gitmek üzere yola çıktım. Yaklaşık on saat süreceği için yolculuk biraz erken çıkmak gerekiyordu. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Hava şu anda soğuk ama ilerleyen saatlerde çok çok sıcak olacak. Özellikle kanyonun içi çok fazla sıcak olacak. Şimdi yiyecek almaya gidiyorum. Birkaç tane sandviç alacağım, çantama atacağım. Ondan sonra nehre doğru gideceğim. Bakalım yaklaşık bir on saat yürüyeceğiz. Evet. Şimdi dün geldiğim noktanın ilerisine doğru gitmeye başladım. Dün üç mile'a kadar gelmiştim. Yani yaklaşık beş kilometre. Saat çok geç olduğu için geldim. beş kilometrenin olduğu noktadan geri döndüm. Şimdi beş kilometre olan noktayı geçtim ve aşağı doğru gidiyorum. Şimdi burada üç tane trail var arkadaşlar. Birincisi kanyonların kenarından giden en yüksekteki trail. Sadece bir yol böyle kilometrelerce gidiyor. Oraya geziyorsunuz, ondan sonra geri dönüyorsunuz veya kamp yapıyorsunuz. İkinci trail, bu benim geldiğim yaklaşık beş mile olan. Yani bu üç mile'ı geçiyorsunuz. beş kilometre geçiyorsunuz ve yaklaşık iki üç kilometre daha gidiyorsunuz. Geri dönüyorsunuz. Bu ikinci trail. Üçüncü trail ise sadece profesyonel hikingcilere önerdikleri. Buradan gidiyorsunuz. Şu yolun sonuna kadar. Şu yolun sonundan da aşağı iniyorsunuz. Ta nehire kadar. Nehire kadar gidip geri geliyorsunuz. En az sekiz on saat sürüyor yürümesi. Ve yaklaşık en az on beş kilometre tahminimce. İşte ben bu üçüncü trail'ı yapıyorum bugün. Bakalım nasıl olacak. Aşağı gidince de videolar çekeceğim tabii ki. Artık neredeyse aşağı geldik. Yani aşağı dediğim dinlenme yeri var şurada. İleride bir yerde, buradan görünmüyor. Daha da bilmiyorum buradan görünüyor ama şu önümüzdeki küçük tepecikte yol var, yürüme yolu. Daha oranda ilerisine doğru gideceğim. Ama neredeyse düzlük alana yaklaştım. Yani şuna bir baksanıza ya. İnanılır gibi değil. Daha az önce şu tepeden geldik.
Aşağı bayağı yaklaştım. Şimdi bir yerde dinlenme noktası var. Orada su falan dolduracağım. Bir de böyle aşağı doğru indikçe sıcaklık artıyor tabi. Sabah erken saatler ama ona rağmen çok sıcak. Bir de öğlen düşünemiyorum. Zaten okuduğum yazılarda sabah saat onla öğlen dört arasında tırmanış yapmak çok tehlikeli diyorlar. Yani tırmanış, yani tırmanma zamanı saat dörtten sonra yapmak daha iyiymiş. Ve en az her yarım saatte bir dinlenmemiz gerekiyormuş çıkarken. Good morning. Şimdi dinlenme yerine geldim. Suyumu falan doldurdum. Biraz dinlendim. Bayağı iyi oldum yani. Burada gördüğünüz gibi katırlar da var. Tabii millet akıllı, katırlarla iniyor. Bizim gibi yürümüyorlar ki. Aynı zamanda burası katırların da dinlenme yeri. Indian Garden diyorlar buraya. Böyle görmüş olduğunuz gibi çeşme falan var. İşte dinlendim, suyumu doldurdum. Şimdi nehire doğru veya göle doğru bilmiyorum. Orada bir akarsu var ama tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Oraya doğru gideceğim. Bakalım nasıl olacak. Evet. Burada bir tane uyarı levhası var ve diyor ki benim gideceğim nehrin adı bu arada Colorado Nehri. Bir gün içinde Colorado Nehri'ne gidip gelmek çok tehlikeli olduğunu söylüyor. Ee, çünkü çok fazla sıcak olduğu için ve yol çok uzun olduğu için. Yani burada demek istediği eğer e, bir hiking geçmişiniz yoksa, yani bu işi daha önceden yapmadıysanız veya kendi fitness deneyiminize güvenmiyorsanız bir günde gidip gelmeyin diyorlar. Bakalım. <laughs> Ben gideceğim. Nasıl olacak çok merak ediyorum. Fotoğrafa da bir tane kusan adam fotoğrafı koymuşlar. Ki bu adamı dün ben gördüm. Yukarı çıkarken kusan birini gördüm. Bakalım. Yaklaşık buradan ee, sanırım bir üç mile, yani bir beş kilometre daha gideceğiz. Nehre varmak için.
Kadın kaç yaşına gelmiş hala güle oynaya buralardan yürüyor ya. Allah bilir nereden geliyordur. Şu anda Colorado Nehri'ne yaklaşık bir iki mile var. Yani üç kilometre civarı. Yani üç kilometre daha gideceğim. Daha yeni nehre varıyorum. Ondan sonra üç kilometre, hatta dört beş kilometre geri döneceğim. Tekrar dinlenme yerine kadar tekrar dinleneceğim. Dinlenme yerinden tepeye tekrar beş mile, yani yedi buçuk sekiz kilometre tırmanacağım. Bir de bu uyarı levhaları falan insanı bayağı korkutuyor. Suyum yetecek mi? Yetmeyecek mi? Sandviç var ama küçük sandviçlerden üç tane var. Nehirde bir tanesini yerim diye planlıyorum. Belki dönüşte dinlenme yerinde bir tanesini yerim. Gerçi bir sürü, bir sürü bisküvi falan aldım ama bakalım. Good morning, how are you?
Good.
Kaç yaşına gelmişler yürüyorlar vallahi, helal olsun. Adam son nefesini good morning <laughs> diyerek veriyor. <laughs> Hala daha gidecek de tırmanacak. Bir de bunlar Allah bilir saat kaçta gelmiştir. Yani biz daha yeni gidiyoruz. Bunlar dönüyor. Vallahi helal olsun.
Morning.
Good morning. Morningler good mu acaba? Ayaklar koptu. Yol bitmiyor arkadaşlar. Yaklaşık üç saattir aralıksız yürüyorum şu dağın tepesinden. Ama daha gideceğim yere bile varamadım. Şu Colorado River'a varamadım bile ya. Yani dönüşü harbiden düşünemiyorum. Muhtemelen dönemeyeceğim. Suyum bile yetmez. Dönsem bile su yetmez. Çok merak ediyorum ne olacak. Günün sonunda ne olacak? Bakın şurada da bir tane trail var. Aa, burada, bu başka trail değil. Biz sanırım oradan mı geldik? Hayır, oradan gelmedik. Evet, burada bir tane daha trail var gördüğünüz gibi. Burası da başka bir trail. Burası da başka bir taraftan gidiyor.
A few moments later.
Ulan şaka gibi ya. Daha az önce nehire varmak üzere olduğumu söylemiştim. Çok yakın geliyordu. <laughs> Ama şimdi burayı gördüm. Burası aynı geldiğim yer gibi aşağı doğru gidiyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Yani her yeri geçtim. Buraya çıkmak bile ayrı işkence. Yeterli su yok. Az önce birileriyle konuştum. Nehirde su dolduramazsan sakın gitme dediler. Ve nehirde su doldurmak için de süzgeç lazım. Bende de süzgeç yok. E, nehire kadar suyum belki yeter. Belki yetmez. Orası bile meçhul. Diyelim ki yetti. Buraya dönmeye yetmeyecek. Konuştuğum kişiler bana dedi ki geri dönmen gerekiyor. Yani insanlar burada ölüyorlarmış. Geriye dön çünkü suyun kesinlikle yetmez dediler. Çok hazırlıksız gelmişim. Yani süzgeci getirmem gerekiyormuş. Nehirde su doldurabilmem için. Vallahi <laughs> bir daha bir daha buralara gelmeyeceğim. Nehri görmem lazım. Bilemiyorum. Ne olacak harbiden bilemiyorum. Hey. Ulan millet mutlu mutlu geliyor aşağıdan ama hep bunlar yanıltıyor zaten ya. Şaka gibi. Diyelim ki suyum yetti. Tekrar dinlenme noktasına kadar yani beş şişe suyum var. İmkansız dediler gelen kişiler ama tabi bilemiyoruz ki, bazıları da çok rahat diyorlar. Vallahi bilmiyorum ne yapayım. Herhalde gideceğim ya. Yapacak bir şey yok. Şimdi burada videoyu durdurup GoPro'yu şarja takacağım. Çünkü şarjı çok az kaldı. Buradan nehre kadar bir daha açmayacağım. Çekim yapmayacağım. Bakalım. Nehirde çekim yapabilmek için. Eğer bu videoyu izliyorsanız <laughs> hala hayattayım demektir. Çünkü çok korkuyorum. Aman yarabbi, gittikçe uzaklaşıyor. Gittikçe uzaklaşıyor. Böyle bir şey olamaz ya. Çıkacağım tepe görünmüyor bile ya. Sonunda nehrin kenarına geldim. Nehir bu arada bayağı güzelmiş. Colorado River diye geçiyor. Ama nehre geldiğime üzülsem mi, sevinsem mi bilemedim. Çünkü sabah yedi kırkta yola çıkmıştım. Saat şu anda on ikiye geliyor. Ya nereden baksanız dört saattir aralıksız yürüyorum ve aşağı doğru nehre gelmek için. Böyle her arkama baktığımda yine o çıkacağım tepe aklıma geliyor. Ve dört saatlik bir inişin geri dönüşün neredeyse sekiz saat. En az sekiz saat. Bakalım dönebilecek miyim? Hala merak ediyorum. İnşallah geldiğime pişman olmam.
<laughs> Arkadaşlar ben ömrümde bu kadar soğuk bir su görmedim. İçinde duramıyorsunuz. Böyle bir şey olamaz ya. Ayaklarımı biraz sokayım dedim. Yemin ederim otuz saniyeden fazla duramıyorum. Ayaklarımı çıkartıyorum. Böyle buz tutmuş. Donmuş yani. Yani ısınmasını bekliyorum böyle acı çeke çeke. O kadar soğuk bir su. Ama su o kadar güzel ve temiz ki. Böyle eğilip lıkır lıkır su içebiliyorsunuz. Harika bir şey. Şimdi bayağı dinlendim. Yani nehir inanılmaz güzel. Şu anda tüm yorgunluğumu aldı. <laughs> Ama tepeyi her gördüğümde daha çok yoruluyorum istemsizce. Suyumu içtim. Birazcık bisküvi falan yedim. Sularımı doldurdum. Bakalım şimdi yukarıya doğru gidiyoruz. Yaklaşık sekiz saat yürüyeceğiz herhalde. Öyle tahmin ediyorum çünkü buraya inmemiz yaklaşık dört saat aldı. En az iki katını düşünürsek sekiz saat olur. Sadece iki tane sandviçim kaldı. iki üç tane de mandalina var. Suyum yetecek mi hala bilmiyorum. Bakalım göreceğiz. Gerçekten çok merak ediyorum yukarıya çıkabilecek miyim? Çıkarsam nasıl olacak? Ama herhalde çıkarsam yani toplam on iki saat yürümüş oluyorum. En az şu an hesapladığıma göre. Ama bu nehre kesinlikle değer arkadaşlar. Su o kadar soğuk ve güzel ki. Yani hem yüzüyorsunuz hem suyu içiyorsunuz. Ve o kadar soğuk ki nefesiniz kesiliyor. Yani içinde on beş yirmi saniyeden fazla duramadım. Felaket. Hani bazen yazın soğuk duş aldığımızda duştaki soğuk nefesimizi keser ya, böyle bir an önce duştan çıkmaya bakarız. İşte bu su onun en az on katı arkadaşlar. Duramıyorsunuz içinde. Felaket ama çok güzeldi. Bence kesinlikle buna değdi. Şu ana kadar her şey çok güzel. <laughs> Tepeye bakınca çok korkuyorum. Arkadaşlar yola çıkalı yaklaşık otuz dakika bile olmadı. Sanırım on beş yirmi dakika. Ve gördüğünüz gibi yollar yollar sonra buraya vardım. Burayı tırmandım. Ve daha bunun gibi birçok yolu sekiz saat boyunca tırmanacağım. Neredeyse bilmiyorum, görebiliyor musunuz? Şu iki dağ arasındaki küçük kanyon var ya. Ne kadar küçük değil mi? Oraya <laughs> çıkacağım. Oranın tepesine gitmem lazım. Başka yol yok. Evet, burada millet helikopter turu yapıyor tabii. Tek çıkış yolu yürümek. Başka hiçbir yol yok. Kalacak hiçbir yer yok.
Evet. Dinlenme noktasına şimdi çıktım. Bir yarım saat dinlendim. Buradan varış noktasına kadar, yani en tepeye kadar yaklaşık yedi buçuk kilometre var. Yani dört buçuk mile. Benim iki tane durak noktam olacak tahminime göre. Bunlardan bir tanesi üç mile kala, yani bir buçuk mile sonra. İkincisi de bir buçuk mile kala, yani tam yarı yarıya. Yani tam üçe bölmeyi planlıyorum. Burada durdum. Bir buçuk mile sonra tekrar duracağım. Bir buçuk mile sonra tekrar duracağım. Ondan sonra da varış noktası geliyor. Üç tane küçük şişe suyum var. Yetecek mi bilmiyorum. Bir de içecek olarak Powerade'im var. Enerji içeceği. Bir de mandalinam var. Bu üç mile noktasına kadar hiç sularıma dokunmak istemiyorum. Çünkü en tepede çok lazım olacak. En çok oralarda susuyorsunuz. Buradan üç mile noktasına kadar, e, Powerade içeceğimle, mandalinamla, bir de bir sürü bisküvim var. Bisküviyle oraya kadar gidebilirsem benim için çok iyi olur. üç mile'dan bir buçuk mile'a kadar da bisküvilerle gitmeyi planlıyorum. Belki birazcık su içerim. Eğer böyle tahmin ettiğim gibi bir buçuk mile noktasına varırsam, yani sadece bir buçuk mile kala, bu da iki kilometre yapar. Sadece iki kilometre kala bu dediklerimi saklayabilirsem o iki kilometre benim için sahil yürüyüşü olur. Çünkü iki kilometrede et döner gibi bir sandviçim var. Ee, ondan sonra bisküvilerim var yine. Bir de üç tane suyum var. Sular çok önemli. Bakalım. Umarım planladığım gibi olur. Saat şimdi iki buçuk. Tahminimce akşam yedi gibi falan tepede olurum. Bakalım nasıl olacak? Planladığım gibi gidecek mi? Bu arada güneş biraz bulutların arkasına geçti. Bu çok iyi bir şey. Tepeden vurunca inanılmaz yoruyor. Ve hiç gölge falan yok. Bakalım, umarım tepeye kadar <laughs> böyle olur. İnşallah da yağmur yağmaz. Biliyorum milyon defa söyledim ama buraya tırmanacağım ya. Buraya tırmanacağım. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yemin ediyorum ne ara oradan indiğimi anlamadım ya. üç mile noktasına şimdi vardım. Dinlendim biraz. Yani şimdi bir buçuk mile noktasına doğru gidiyorum. <laughs> Birazcık enerji içeceğim var. Yiyecek ve içecek planım şimdiye kadar iyi gidiyor. Ama inanılmaz yoruldum. Yani bacaklarım neredeyse tutmuyor artık. Sanırım bütün yiyecekleri bir buçuk mile noktasına varmadan yiyeceğim.
Sonunda bir buçuk mile dinlenme noktasına gelebildim. Bu görmüş olduğunuz ev işte dinlenme noktası. Yani buradan tepeye sadece bir buçuk mile kaldı. Dinlenme noktasından şimdi çıktım. Sandviçimi yedim. Bir de yarım şişe su içtim. Yani şu an toplam iki şişe suyum var. Bir tane de mandalinam var. Tam bir buçuk mile yol kaldı. Bu da demek oluyor ki her bir kilometrede bir şişe su içebilirim. Zaten iki kilometre sonra yol bitiyor. Yani beslenme programım şu ana kadar tıkır tıkır işledi. Umarım planladığımdan daha erken varırım tepeye. Çünkü çok fazla yoruldum ve ayaklarım artık tutmuyor. Nereden geldiğime bir bakar mısınız ya? Şaka gibi değil mi? İşte orası çıkış noktası. Sanırım çok az kaldı ama yetişemeyeceğim gibi. Çünkü ölüyorum. Harbiden bacaklarım tutmuyor. Daha önce hiç bu kadar kötü hissetmemiştim. Halbuki suyum da var, yiyeceğim de var. İkide bir dinleniyorum ama fayda etmiyor arkadaşlar. İnanılmaz felaket bir şey. Sakın denemeyin. Eh, bunlar da böyle rahat rahat iniyor tabii müzik dinle dinle. İki adım inerler. Ondan sonra çıkarlar, derler ki biz yorulduk. Şaka gibi ama bitirdim. Saate bile bakmadım. Ama eminim yaklaşık sadece çıkmak iki buçukta başladım. Saat yedi olmak üzere. Yani yaklaşık dört buçuk beş saattir yürüyorum aralıksız. Daha doğrusu tırmanıyorum.